Hani arkadaşım diyor ya, ben o hareketi şakasına yaptım. Öyle işlerin şakası olmaz ki.
Dinimizin şakası olmaz. Biz dört tane temel değer üstünden şaka yapamayız. Nedir bunlardan birincisi? Allah. Allah. İkincisi? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüsü? Vatan. Vatan. Üçüncüsü vatan. Dördüncüsü? Aile. İşte bu dört değer üstünden şaka yapamayız. Birincisi Allah, ikinci Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, üçüncüsü aile, dördüncüsü vatan. Bu dört temel değerin şakası olmaz. Bizim bu dört temel değerin şakası da gerçektir, gerçeği de gerçektir. Bizim dinimizin şakası da gerçektir, gerçeği de gerçektir. Bu dört temel değerin şakası değil, gururu olur. Yani gurur duyulur. Bu dört temel değer sadece bizim gurur duyabileceğimiz değerlerdir. Bunların üstünden şaka yapamayız. Biz bunların üstünden şaka yaparsak bunları küçültürüz. Yani küçük düşürmüş oluruz. Bunu ancak bizim milletimizden olmayan, bizim dinimizden olmayan insanlar dalga konusu yapabilir. Bir Müslüman bu dört değerle alakalı şaka yapmaz, şaka yaptırmaz. Yapıldığı zaman da dur kardeşim, ne yapıyorsun sen der. Anlaştık mı?